And I feel so high.
Efendim porselen sektörünü konuşacağız. Bizlerle birlikte Güral Porselen Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Harika Güral olacak. Hoş geldiniz yayına, merhabalar.
Merhabalar Uğur Bey.
Tabii gündem çok yoğun, sektörler de bir o kadar yoğun. 2020 yılında Güral Porselen olarak kendi alanınızda ihracat şampiyonu olarak tamamladınız. Tabii 2021 yılına baktığımızda genel anlamda ihracat hemen hemen her ay rekor kırdı. Peki sizde durumlar nasıl? 2021 yılını nasıl tamamlayacaksınız?
Uğur Bey, biz 2020 ve 2019 yılları için üst üste iki defa ihracat şampiyonu olduk. Senenin bitmesine birkaç gün kala bugünlerde aslında biz de çok heyecanlıyız. Acaba 2021'i nasıl geçirdik ülke olarak ve şirket olarak, bunu yakın zamanda öğreneceğiz. İhracatın her gün arttığı bugünlerde biz 21 ve 22 için son derece umutluyuz. Baktığımızda ihracatı arttıran konulara, mesela tedarik, finansman, sabit giderlerin öngörülür olması, finansal istikrar, diğer ülkelerle yapılan ikili anlaşmalar, Türkiye'ye farklı konularda anti-dumping uygulanmaması, konteyner krizi gibi konuların aşılması. Bunlar çok önemli şeyler. Bugün baktığınızda İngiltere ve Gemlik arasında tonaj başına maliyet 32-35 euro civarlarındayken bugün bir 44-45 eurolara geldi. Tabii bu maliyet artışı bizim ihracatımıza ket vuruyor. Avrupa genelindeki navlunlar %20 civarında artarken uzak doğudan gelen navlunlarda ekipman yetersizliği sebebiyle bu %400 civarına çıktı. Eğer Türkiye'den bir firmanın uzak doğuya olan ya da Avustralya olan ihracatı söz konusuysa burada eksi durumda. Ama genel olarak Türkiye'nin ihracat pazarı AB üyesi ülkelerdir. İncelediğimizde TİM verilerini en büyük pazarımızın son dönemde bir de Amerika olduğunu görüyoruz. Amerika olmasının sebebi Amerika'nın Çin'den aldığı alımların azalması olarak da görebiliriz. Yapılan ticari anlaşmalar da görebiliriz. Yani her ne kadar siyasi ortam biraz daha farklı olsa da demek ki iş dünyası aslında kendi arasında iyi anlaşıyor. Taşımacılık faaliyetlerine geldiğimizde bizim için nakliye çok önemli. Navlun giderleri son derece önemli. Avrupa'nın bizim Türkiye olarak en büyük pazarlarımızdan birisi olduğunu düşündüğümüzde orasıyla, yani AB üyesi ülkelerle bizim taşımacılığımızın iyileştirilmesi gerekiyor. Baktığımızda Ekim 21 yılının verilerine göre sınır kapılarından 1138 civarında tır geçmiş. Gerisi hep Deniz yoluyla. Fakat şu an bir konteyner krizimiz var. Demek ki bizim sınır komşumuz olan Yunanistan ve Bulgaristan'la anlaşmalarımızı güçlendirmemiz gerekiyor. Yani belki bu kamyon ve tır şoförlerinin aldıkları vizelerin kolaylaştırılması, farklı konularda muafiyet sahibi olmalarıyla ilerleyecek. Belki RORO ya da demiryolu gibi alternatif ticaret yollarının yeniden gözden geçirilmesi ve iyileştirilmesiyle ilerleyecek. Çünkü bu bizim için son derece önemli. Müşteri hızlı cevap almak istiyor ve uygun nakliye istiyor. Yani %20, %30 arasındaki bir navlun maliyeti bizi zora sokuyor. Tabii burada baktığımızda pandeminin başladığı 2020 yılından bugüne pek çok firmanın alımlarını Çin'den içerisinde Türkiye'nin de bulunduğu farklı ülkelere kaydırdığında Çin'in dünyaya olan ihracatının azaldığını düşünüyoruz mantıklı olarak. Fakat rakamlara baktığımızda Çin pazar payını %52'den %57'ye çıkartmış. Yani Çin ihracatı dünyada azalmamış ve artmış. Bu demektir ki bu pandemi bittiği zaman biz Türkiye olarak ucuz iş gücü, ucuz ya da alternatif ürün üreten ülke olarak ihracatımızı arttıramayız. Biz bu durumda tasarıma önem vermek zorundayız. Markalaşmaya önem vermek zorundayız. Ülke olarak ülke markamızın yükseltilmesine destek vermek zorundayız. Katma değeri yüksek ürünler üreten ülke olmak zorundayız. Yoksa pandeminin devamında, bitişinde Çin son derece güçlü olarak gelecek. Yani biz bu dönemi iyi değerlendirmek zorundayız ülke olarak. Tedarik zincirinde ve değer zincirinde üst sıradaki ülke konumuna yerleşmeliyiz ve ülke olarak markamızı güçlendirmeliyiz. Bu da ihracat ürünlerimizin katma değerinin artmasıyla gerçekleşiyor. Mesela biz Güral Porselen olarak sadece miktar bazında ihracatımızı arttırmadık. Aynı zamanda katma değeri yüksek ürünlerin ihracatıyla şampiyon olduk 2 sene üst üste. 2021'de de şampiyonluk bekliyoruz, 2022'de de şampiyonluk bekliyoruz. Çünkü Güral olarak biz Ar-Ge'ye çok büyük yatırımlar yapıyoruz. Katma değeri yüksek ürünler üretiyoruz.
Nasıl yatırımlar peki o yatırımlar?
Mesela biz Güral Porselen olarak üretimimize 1989 yılında başladık. Ve Türkiye'nin ilk, kendi sektörümüzde Türkiye'nin ilk devlet destekli Ar-Ge'sine sahibiz. 2006 yılında Güral Porselen'in kendi Ar-Ge'sinde yaptığı reçete çalışması sayesinde Türkiye'nin ilk ışığı geçirgen, şeffaf, krem renkli, piyasada Bone China olarak tabir edilen, Türkiye'de Fine Bone olarak tabir edilen krem renkli porseleni yarattık. Bu Türkiye'nin ilk ve tek Fine Bone'u. Daha sonra 2018 yılında dijital baskı teknolojisi sayesinde bunun üzerine biz dekor bastık. Size isterseniz biraz kısaca bilgi vereyim arasındaki farkı.
Tabii lütfen.
Beyaz porselenin üzerine normalde Belki dikkatinizi çekmiştir ya da evinizde vardır, bir yuvarlak porselen olur, bir üzerine dekor olur. Onlar lak baskıyla basılır, fırına girer çıkar. Ve ev kullanımı için uygundur. Fakat HoReCa sektörü için çok uygun değildir. Çünkü HoReCa sektöründe 3 ya da 6 dakika arasında yüksek tazyikli suyla tabaklar yıkanır. Yani normal dekor baskıda o dekorlar çıkar. Dijital baskı tekniğinde ise daha ürün son halini almamışken onun üzerine dijital olarak dekoru basıyoruz. Fırına giriyor ve bir fırının tur atması 5,5 saattir. Bir ürünün bir fırından çıkması kurutmayla beraber 26 saat olur. Yani o masamızda duran tek tabak en az 26 saat bir fırından kurutmayla beraber
Ciddi bir işlemden geçiyor.
çok ciddi bir işlemden geçiyor. Her ne kadar 4.0 teknolojisiyle bütün makineler birbiriyle konuşuyor olsa da bu bir seramik fabrikası değil ya da yer duvar karosu fabrikası değil. Sıfırdan sonuna kadar siz sadece robotlarla yapın. Hem büyük bir teknoloji yatırımı gerekiyor hem de çok büyük bir insan gücü emeği var bunun içerisinde. Yani düşünün, 26 saatte bir tane tabak çıkıyor.
Peki bu anlattığınız sistemi sadece Güral Porselen mi yapıyor yoksa bu sektörde gelinen son nokta bu mudur?
Fırınların 26 saatte çıkartması sektörün genelidir. Fakat Ar-Ge çalışmalarıyla Türkiye'nin ilk fine bone'unu yapan Güral Porselen. Yani sektörün genelini değil, Güral Porselen'e özel. Ha, dijital baskı tekniğini kullanan tek firma bizdeyiz. Diğer firmalar da tabii ki kullanıyor. Fakat bizim yine Ar-Ge'mizde yaptığımız çalışmalarla elde ettiğimiz sır, yani yüzeyin üzerindeki parlaklık, buna sır denir. En parlak yüzey bizde. Çünkü bunun için gerçekten çok büyük çalışmalar yapıyoruz. Tabii Ar-Ge çalışmalarını sadece bununla sınırlandırmak doğru değil. Biz Ar-Ge çalışmalarını farklı başlıklar altında toplayabiliriz. Mesela sera gazının salınım miktarının azaltılması, enerji kullanımının azaltılması, geri dönüşüm, bertaraf edilen ham maddelerin yeniden üretime kazandırılması gibi. Bizim porselen süreçlerinde Ar-Ge çalışması sonucunda fırın pişirim sıcaklığımız 1400 dereceden 1360 derece seviyelerine geldi. Bu 40 derece insanın kulağına az gibi gelse de çok büyük bir derece. Çünkü biz 365 gün boyunca üretim yapıyoruz. Yani 365 gün boyunca 40 derece daha sıcaklık kullandığınızı düşünün. Biz burada elde ettiğimiz gazı, yani sır fırının yanma havasını atmosfere değil spray dry ünitelerine veriyoruz ve kurutmada kullanıyoruz.
Evet.
Ya da işletme içerisinde ısınma ihtiyacı için kullanıyoruz. Yani atmosfere vermek yerine ısıyı yeniden işletmeye geri veriyoruz. Bu sadece sıcaklığı azaltmıyor, aynı zamanda işletme maliyetlerimizin de azaltılmasına yardımcı oluyor. Ya da enerji su kullanımının azaltılması, dünyanın bundan sonraki problemin su kıtlığı olacağı söyleniyor.
Porselen üretiminde su son derece kıymetlidir, çok değerlidir. Ve biz, tabii ki
Çok ciddi çalışmalardan bahsediyorsunuz ve çok zahmetli çalışmalar. 2019'da da kendi sektörümüzde ihracat şampiyonu olduk diye de eklediniz ve bu yılda bekliyorsunuz. Hatta 2022'de de olacağız diye de iddialı bir cümle kurdunuz. Peki 2022'ye ilişkin hedeflerde neler var? Yeni yatırım olabilir, yeni Ar-Ge çalışmaları olabilir. Bu anlamda hedefler şu an için belli midir?
belli. Porselen sektörü dışında farklı sektörlerde yatırımlarımız var. Biz Güral olarak porselen dışında vitrifiye yapıyoruz, yani lavabo, klozet. Otellerimiz var, enerji yatırımlarımız var.
Hı hı.
Bir de yer duvar karosu, yani Türkiye'de seramik olarak tabir edilen yer duvar karosu yatırımımız var. Aslında biz bu fabrikayı, Güral 29 Ekim seramik fabrikasını Ekim-Kasım ayı gibi açmış olmayı planlıyorduk. Fakat dünyadaki çip krizi bizi de etkiledi. Makineleri aldığımız İtalyan firma dedi ki biz size makineleri vereceğiz ama işletme panellerini şu an veremiyoruz çünkü çipler yok. Çipler gelir gelmez Ocak, Şubat ayı gibi, yani önümüzdeki ay ya da 2 ay içerisinde burada üretime başlamayı planlıyoruz. Başlangıç olarak 7 milyon metrekare ile başlayıp daha sonra bunu 11 milyon metrekareye çıkartmayı hedefliyoruz. Ve ileriki dönemlerde bütün yatırımlarla beraber hedefimiz 35 milyon metrekare. Ki 35 milyon metrekare gerçekten çok çok büyük bir yatırım. Biz bu yatırım için şu ana kadar 40 milyon euro civarında bir para harcadık.
Hı hı. Ciddi bir rakam.
Çok ciddi bir rakam.
Peki sektörde, biraz sektöre de bakacak olursak özellikle çünkü pandemi döneminde bazı sektörler sıkıntılar yaşarken bazı sektörlerin de pandemiyi avantaja çevirdiğini görüyoruz. Bu durumda düşündüğümüz takdirde gelinen son noktada sektör bize ne anlatıyor? Sektördeki son durum nedir?
Uğur Bey, pandemi başladı 2020 yılında Mart ayında biz aslında Horeca grubu için büyük bir stok çalışması yaptık.
Hı hı.
Çünkü porselen yaz dönemi satışlarına Şubat, Mart, Nisan gibi başlar. Haziran'a kadar devam eder ve o dönemde oteller açılır. Fakat pandemi bizi çalışmadığımız yerden sorguladı. Büyük bir Horeca grubu stoğu varken otellerin ve restoranın açılmamasıyla beraber bu stok bizi beklemeye başladı. Ve bu sırada online satışlar arttı. Gerek kendi pazar yerimizde gerekse farklı pazar yerlerinde ev grubuna karşı çok büyük bir talep oluştu. Ve gerçekten çok beklemediğimiz bir yer. Evet, biz buna bir yatırım yapmıştık ama bu kadar büyük bir talep olacağını düşünmemiştik. Pandemiyle beraber biz bu grubu yeniden ele aldık. Bunun için neler yaptık? Bir defa ekibimizi güçlendirdik, IT'ye yatırımlar yaptık, depolama sistemlerimizi değiştirdik, paketleme sistemlerimize güncellemeler verdik. Daha önce bizim offline marketlerde satışlarımız 84 parça gibi büyük yemek takımları iken online'da satışlar daha farklı yürüyor. Online'da insanlar dokunmadıkları ürünlere o kadar çok para vermek istemiyor. Daha küçük açılımlar, daha düşük bir ücret.
Dolayısıyla bizim en fazla sattığımız set 24 setken bugün biz 18 set, 16 set, 12, 8 parça, 6 parça gibi ürünlere yöneldik. Ve gördüğümüzde bunun aslında dünyadaki karşılığının da olduğunu gördük. Biz Avrupa pazarlarında da online'da büyümeyi istiyoruz. Ama Avrupa online ile Türkiye online arasında fark var. Mesela Avrupa'da daha sade, rölyef denen, kendinden kabartmalı, kendinden dekorlu ürünler talep görürken Türkiye'ye baktığımızda biz hala bir altın platin seven bir ülkeyiz. Dekorlu seviyoruz, çiçekli seviyoruz, çiçeklerin canlı olmasını seviyoruz. Mesela Türkiye'de mavi renk bazı takımlar çok satarken kahvaltı takımları hiç satmaz. Ama Avrupa'ya baktığınızda mavi çok severler. Avrupa'da pembe, kırmızı çok satmazken Türkiye'de kırmızı en çok satan renktir. Daha pahalıdır ama çok satar.
Peki burada önemli olan kıstas Türkiye'deki talep eden kişiler, tüketiciler için bunun tasarımı çiçeği, böceği midir yoksa biraz daha uzun ömürlü kullanayım ya da işte siz daha iyi bilirsiniz şu kadar parça olsun, kahvaltılık takımı dediniz çünkü daha önceden 24 dediniz sonra 18'e düşürdük vesaire dediniz. Bu da önemli mi tüketici için?
Uğur Bey, sanırım tüketici biraz sosyal medyadan etkileniyor. Yani sosyal medyada biliyorsunuz hayatlar çok daha farklı. Sosyal medyada bir sunum var. Eğer sosyal medyada paylaşacaksa, sunum yapacaksa biraz daha küçük parçaya yönelmek istiyor. Yani birkaç defa satın alma yapmak istiyor. Bütçesini çok zorlamadan. Ama eğer çeyiz alacaksa set almak istiyor. Çeyiz seti şundan oluşur. Genel olarak 84 parça bir yemek takımı, 36'dan 48'e varan kahvaltı takımı ve çelik grubu. Çelik grubu da çatal, bıçak ve tencere tava. Ama granit ama çelik. Bu satan, offline pazarlarda satan bir üründür daha fazla. Çünkü insanlar bunu eline almak istiyor. Online'da ise daha küçük parçalar satıyor. Daha uygun fiyatlı, daha küçük parçalar satıyor. Offline pazarına geldiğimizde ise hala Türkiye'de büyük bir çeyiz kültürü var. Tabii bu parçayı bir araya getirdiğinizde tek tek almaktan daha ucuza geliyor. O yüzden o hala ilerliyor. Ama offline pazarlar pandemiyle beraber şekil değiştirmeye başladı. Çünkü biliyorsunuz geçen senelerde saat kısıtlaması vardı, gün kısıtlaması vardı. İnsanlar sokağa çıkamadılar. Bu dönemde talepler değişti. Hala 84-85 parça bir talep var. Ama eskisi gibi altın yaldızlı, platinli talebin yanında bugün biraz daha rölyefli ürünlere talep var. Yani yine uzun vadede kullanılabilecek. Hani bir kere alayım ama iyisini alayım. Ama çok dekorlu olmasın. Çünkü insanlar artık eskisi gibi eve misafir davet etmiyorlar. Yani sosyalleşme kısıtlandı. Dolayısıyla zevkler de değişti. Tabii bütçeler de değişti. Evler daha küçüldü, aileler küçüldü. Şimdi Avrupa'ya baktığınızda Avrupalı altın yaldızı yeni keşfediyor.
Bizim şu an Avrupa'ya yaptığımız ev grup ihracatı içerisinde altın yaldızlı ürünler var. Ben çok şaşırıyorum. Bugüne kadar hiç böyle bir şey yapmamıştık. Demek ki dünya birbirini takip ediyor. Tabii altın yaldızlı derken bize kadar büyük değil ama.
Şimdi nereden nereye geldik diye de konuşuyoruz. Pandemiyle birlikte de bir online alışveriş çılgınlığı başladı deyim yerindeyse. Siz de online alışverişe temas ettiniz. Peki e-ticaretin cirodaki payında bir değişiklik oldu mu ya da bu pay nedir, nasıldır, nasıl ilerledi?
E-ticaretin cirodaki payı her sene artıyor. Yani pandemi öncesi ve pandemi sonrası diye ikiye ayırmak gerekiyor. Pandemi öncesinde bizim satışlarımız genelde sadece kendi online pazarlarımızda büyürken bugün farklı online pazarların da çok kuvvetlenmesiyle beraber ilerledi. Yani cirodaki payı işte %3'lerde, 5'lerde, 7'lerdeyken bugün 10'larda, belki 15'lerde. Biz önümüzdeki sene bunun %20'lere çıkmasını arzu ediyoruz. Ama bunun için de büyük çalışmalar yapıyoruz. Yani sadece Türkiye'deki online pazar değil, Avrupa ve Amerika'daki online pazarlara da gözümüzü diktik. Buralar için şu an çalışma yapıyoruz. Biliyorsunuz Avrupa değil Amerika'ya yatırım yapacağım dediğiniz zaman sizin bir warehouse probleminiz oluşuyor. Şimdi onlar üzerine çalışıyoruz. Mesela Avrupa'da depolar tutmak istiyoruz. Bu depolardan sevkiyatlar yapmak istiyoruz. Ama bunu kendimiz mi yapmalıyız, third party'ler üzerinden mi yapmalıyız? Çünkü şu an Türkiye'ye karşı çok büyük bir talep var. Uzak doğudan mal alamayan ya da lead time'ı çok uzun olduğu için buna cevap veremeyen firmalar şu an Türkiye'den alım yapmak istiyorlar. İstanbul'da Zücex fuarında ben hiç olmadığı kadar çok Avrupalı satın almacı gördüm bu sene. Fakat şöyle bir sorunumuz var. Avrupa fuarları tek tek kapanıyor. Bizim sektörümüzün en önemli fuarı Ambiente, Almanya'daki Ambiente fuarı geçen sene gerçekleşmedi. Şubat ayında gerçekleşmesini bekliyoruz fakat Heimtex gibi fuarlar iptal oldu. Dolayısıyla Ambiente'nin ne olacağını bilmiyoruz. Bu şuna yol açacak. Satın almayı fuarda gerçekleştiremeyen firmalar tek tek Türkiye'yi ziyaret edecekler. Ve biz bu dönemde daha önce karşılaşmadığımız kadar çok randevu talebiyle karşılaşıyoruz. Yani sadece bizim ihracatımız kendi gayretimizle artmayacak. Dışarıdaki satın almacıların Türkiye ofisleri aracılığıyla satın almaları artacak. Ve biz Türkiye olarak pek çok sektörde online'da büyüyebiliriz. Sadece kendi ülkemizde değil, dış ülkelerde de büyüyebiliriz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Efendim, paranın yönünde bu bölümümüzde Güral Porselen Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Harika Güral bizlere eşlik etti. Kendisinin değerlendirmeleri için kendisine teşekkür ediyoruz. Böylelikle de paranın yönüne nokta koyuyoruz. Saatler 18'i.